Arkadaşlar merhaba. Kiwi Pets'in bu ürünü aldıktan sonra çok fazla elektrik çarpması olur mu? Böyle bir şey mümkün mü diye sorular geldi. Ben dün eve girdiğimde böyle bir manzarayla karşılaştım ne yazık ki. Geç saatte gelmiştim zaten. Su kabını alıp bir odadan öteki odaya sürüklemiş. Su pompası ne yazık ki yer değiştirmiş, borusu yer değiştirmiş. Bütün alet kendi içine çökmüş vaziyetteydi. Videoda ona kızıyorum. Hatta böyle bir korkuyor, irkiliyor. Aslında bir şey yapacağımdan değil ama biliyor yaptığı şeyin yanlış bir şey olduğunu, farkında ses tonumdan. Şimdi böyle bir durumda eğer üçlü priz olsaydı ne yazık ki elektrik çarpması gibi bir durum söz konusu olabilirdi. Ben prize takıp gitmedim. Prizden çekmiştim. Allah'tan ki çekmiştim. Çekmemiş olsam gerçekten her şeyi ıslatacakmış. Çünkü geldiğimde şarj aleti, adaptör yerine kullandığım şarj aleti de ıslanmış vaziyetteydi. Elektrik çarpmaması için ben yüksekteki bir prize, üçlü prize değil, yerdeki bir prize değil asla. Yüksekteki bir prize sadece bu aleti bağlıyorum geceleri. Şu anda geceleri herhangi bir sorun olmadı ama dün alet bağlı olmadığı için, belki su içemediği için böyle bir davranış yaptı. O yüzden de biraz korktum açıkçası. Gündüzleri bu şekilde bırakmamayı düşünüyorum. Akşamları geldiğimde içebileceği şekilde bırakacağım. Geceleri de beni kaldırıp çeşmeden su içeceğim diye zorlamayacaktır diye düşünüyorum. Çünkü aksi takdirde ben gerçekten gönlüm rahat bir şekilde işe gidemiyor olacağım. Umarım herkes için açıklayıcı bir video olmuştur. Çok teşekkür ederim.